Selam millet. Sanırım tarih 10 Mart 2025. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Ayın 14'ünde Cuma günü Son Feci bisiklet konseri var. Ve benim şu an verdiğim bir karar var. Telefonumu bırakıyorum. Bugün rehberliğim var. Gideceğim ve telefonumu bırakacağım. Hocaya vereceğim. Diyeceğim hocam alın bunu. Alın. Ben bunu hak etmiyorum. Ve tabii bu bir yandan işime geliyor. Şöyle işime geliyor. Sosyal çevremi fazlasıyla minimalize edeceğim. Yani bir insanı görürsem onunla konuşan bir hale geleceğim. Bir de annemle babamla iletişime geçebilmek için tabii ki tuşlu bir telefonda sadece hattımı kullanacağım. Onun dışında sosyal medya vesaire falan filan tamamen kullanmamış olacağım ki bu benim çok çok işime gelecek bir şey olacak bence. Sadece beni üzen tek noktası şu. Bir, yolda gelip giderken müzik dinleyemeyeceğim. Buna üzülüyorum. İki, video çekemeyeceğim, fotoğraf çekemeyeceğim. Son Feci Bisiklet'in konserine gittiğimiz gün mesela vlog çekemeyeceğim ya da ne bileyim konserde video çekemeyeceğim falan. Bu üzüyor beni ama bu da sorun değil çünkü gideceğim arkadaşımla, yani Ela'yla gideceğiz. Ela'dan video falan çekerim, kendime atarım sonrasında. O nedenle sorun değil. Aslında hiç sorun değil. Hatta bu benim için daha iyi olacak diye düşünüyorum. Hayatı tekrar yaşamam gerekiyor. Telefondan, ekrandan kafamı kaldırıp bir dönüp gerçek dünyaya, güneşe, buluta, kuşlara, gökyüzüne <laughs> dönüp bir bakmam gerekiyor. Böylesinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Telefonun olmaması bence benim için daha iyi olacak. Bu kadar ya. Aynı şeyi söyledim durdum zaten, sinirim bozuldu. Sadece bugün ayın 10'u ve ben telefonumu aldığımda muhtemelen ayın 17'si falan olacak. Belki bu süre daha da uzar, bilmiyorum. Eğer telefonsuz yaşamayı seversem bırakırım. Ve sonrasında ne zaman devam ederim bilmiyorum. Bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz onu da bilmiyorum. Bu şekilde. Görüşürüz. Buraya gelebiliyor musunuz? Merhaba. Uzun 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 uğraşlar sonucunda telefonu yaptırdım. Sim kilidi vardı. Yazılım falan yüklenmesi gerekiyormuş. Ondan sonra normale dönüyormuş falan mekan. Yaptılar daha doğrusu. Ben de şimdi gidiyorum rehberlik öğretmenimin yanına. Telefonumu ona vereceğim. Sonrasında kütüphaneye gideceğim ve ders çalışacağım. Bayağı bir çalışmam gereken, yapmam gereken şey var. Ve saat 2.30. Aynen 2.30. Ben onları yapana kadar yani muhtemelen akşam olacak. Akşam da eve erken gideceğim. Ve düşünüyorum akşam hani 11'de falan çıksam bile 12'de uyusam, sabah 7'de uyansam sonrasında işte kahvaltı mahvaltı 8.30-9 gibi kütüphanede olurum. 9'dan yine akşam 9'a kadar, 10'a kadar hani en kötü ihtimal, en iyi ihtimalle. Yok, en kötü ihtimalle, tamam doğru söylemişim. Yine ders çalışırız. Ya tabii ben bugün akşam biraz daha erken çıkmak istiyordum. Çok yorgunum, çok uykum var falan filan diye. Ama yapacak bir şey yok ya. Sağlık olsun diyorum. Bakalım. Şimdi tarihi son bir kez daha söyleyeyim. Bugün 10 Mart Pazartesi. Bakalım bu videonun devamı <laughs> konuşmak çok zor. Bu videonun devamı ne zaman olacak? Yani ben ne zaman tekrar bunu elime alıp bir şeyler çekeceğim. Belki birkaç gün sonra, belki Mayıs'ta, belki Haziran'da, belki <laughs> bir ay sonra falan, Allah bilir. Ama umarım Haziran'da video çekerim. Ve Umarım Haziran'daki Rabia o sınav senin için iyi geçmiştir. Dediğin yere gelmişsindir. ODTÜ matematik gelmiştir. Bunu yapabiliriz, inanıyorum. Her ne kadar son 3 ayımız olsa da çalışınca başaramayacağımız bir şey yok. Bir de bugün saçlarım çok güzel değil mi ya? Bugün vallahi var ya saçlarım o kadar güzel ki. <laughs> Ya şu an görünmüyor, bir dakika. Şuna bakar mısınız? Sanki maşa yapmışım gibi. Oysa siz biliyorsunuz sabah <laughs> duştan çıktıktan sonra hiçbir şey yapmadım. <laughs> Bu kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım hayat bu günlerde size de bana da ve diğer herkese de iyilik, güzellik, mutluluk, sağlık, huzur. Allah ne verdiyse ya şöyle güzelinden hedeflerimize ve isteklerimize ulaştığımız bir, of çok güzel, <laughs> ulaştığımız bir zaman dilimi olmuş olur. Mutluyum açıkçası. Hem telefon bağımlılığından kurtulacağım için hem de deli gibi oturup sınava çalışacağım için. Bu otlaşma bana iyi gelecek, ben hissediyorum. Ben bu otlaşmayı hak ettim bence. Bence hak ettim. Umarım Temmuz'da sonuç açıklandığında da ODTÜ matematik gelir ki bu otlaşma bir anlam, bir önem arz eder. Güzel ya, hava güzel, hayat güzel, her şey güzel. Çalışınca, çabalayınca, bir şeyler için gayret gösterince her şey daha da güzel oluyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ben bu videoyu artık ne zaman açarsam. Ama sayılmıyor. İlk defa halka açık olmayan ve bayağı bilete para falan verdik yani. Biz genelde beleş biletli olanlara beleş biletli ne ya? <laughs> Beleş konserlere çöküyorduk. Bu sefer konsere para verdik. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, şu an ilk defa geliyorum.
Uuu.
Ay, çok obez çıkıyoruz biz bu arada.
Çok mu obez? Aslında öyle zaten mi? <laughs> Çaktırma. Neyse ben en son tuş telefonu vermeden önce orada bir video çekmiştim. Bu videoları bana at ki ben oraya ekleyeyim.
Sileceğim.
Hayır. <laughs> Konserden çıktık.
Evet.
Ya da konserimizden çıktık. <laughs> Tiplere bak. Ay kulaklarım çok ağrıyor.
Benim ayaklarımı hissetmiyorum şu an, çok acıyor. Bir de başımı döndüremiyorum çünkü öncesinde şey olmuştu benim. Ne deniyor ona?
Boyun tutulması.
Boyun tutulması olmuş.
Baş tutulması. Abi benim şu an sadece kulaklarım ağrıyor yüksek sesten dolayı. Ya bayağı sesliydi.
Çok ama adam çok karizmatik, aşık oldum.
Arda Kemirgen.
Soyadı kime gelmiş?
Kemirgen, Kemirgen olması gerekiyordu.
Ya o kadar havalıydı ki düştüm adama resmen. Rabia koşa koşa atlayacaktı bir ara, tuttum onu.
Wow. <laughs> Böyle işte, yapacak bir şey yok.
Kendimi bazen şizofren gibi hissediyorum bununla konuşurken.
Neden?
<laughs> Bununla konuşmak çok değişik.
Ben yoksa şizofren miyim? <laughs> Hayır, video çekiyorsun ya, ne kadar garip olabilir. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Benim her konserde olduğu gibi bu konserde de bas bas bütün şarkıları söylediğim için sesim muazzam derecede kısılacak ve ben 2 gün sesim olmayarak <laughs> şey yapacağım, konuşamıyorum. Sesim olmayarak konuşacağım. Bak hatta sesim şu an gitti yani. Fark ediyor musun?
Sesimiz biraz şeye benzemeye başlamış.
Benim sesim şu an yani bayağı bayağı gitti yani, yok.
<laughs> Seninki tam o kıvam şu an.
Böyle. Oha ya, çok yoruldum.
Oğlum başım ağrıyor benim.
Kulaklarım. Ay şurada sesleri hissedebiliyorum hala.
Kalk gidelim bari, çok yorgunum.
Lavaboya gidelim.
Başlayacağım şimdi, yürü git sen, ben bekliyorum burada.
Üşüyorum gölgende, henüz bilmesen de.
Bir konser, bitti boş ver.
En son ben uyandım artık En son ben uyandım
Şimdi sen benim artık o düşlerimden.
İki kalbimin bedende en son ben yalnız İstemem hiç başkasıyla. Biraz uzak, biraz yakın ve burada çok sorun var. Beraber miyiz arkadaşlar?
Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, sesaya uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım hasretli şehirler. Başka bir evrende, en güzel halinle. Sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim.
Kalsın bir gelmişlerim hep böyledir sevişim. Seni her kayboluşta zamanlı direnişim. Sen bir kez, sen beni de sar.
Niye düştüm bu denize? Yapamam, kaçamam senden. Beni bunu beni sevmedi öyle kanatma yeter tamam. Yapamam, yaşayamam ben. Gecelerim bitmezmiş, hayatımı vermiş, canı sıkılınca hepsini boş vermiş. Yalan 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 yalan, yalan zaman falan filan. Söyle güzelim nasıl bir yerin var? Deliyim niye düştüm bu denize? Yapamam, kaçamam senden. Beni bunu beni sevmedi öyle kanatma yeter tamam. Yapamam, yaşayamam ben.
Ben diyorum ki Ela nerede? Ela, Ela diyor burada burada Ela diyor. Ben Ela'yı görmüyorum.
Ben son saatler yoktum yani. Ben Çok iyiydi ya.
Ne düşünüyorsun?
Sesim benim şu an iyi değil.
Ben Madrigal'e bayılıyorum. I love Madrigal. And Dolu Kadehi Ters Tut ve sonra başka kim vardı? Son Feci Bisiklet, Yüzdeyken Konuşuruz. Manga, Duman.
Aa, dur,
Bütün alternatif rock müzik grubu herhalde.
Evet.
Yaşlı amca da var, yaşlı amca unutmayalım.
Yaşlı amca.
Evet, bugünkü konserimiz hakkında ne düşünüyorsun Ela?
Ben çok sevdim. Bak hepsini bilmeme rağmen
Çok güzeldi. Daha nice konserlere diyelim. Çok güzel.
Duman'ı da bekliyorum. Duman buraya gelecek ve benim videom.
Abi Duman buraya geldiğinde biz küçük bir gidemedik.
Evet, bir daha konser yapacak hissediyorum.
<laughs> Yaptığı zaman yaptığı yere gidelim. Gittiği zaman.
Dur, tarihi söylemedik. Bugün 20 Nisan Pazar.
Evet.
Sınava 65 gün falan var ve biz konserden çıktık.
65 2 ay kalmadı mı?
60 gün mü kaldı? Eyvah, 60 gün kalmış.
2 ay, 2 ay, 2 ay, ha 30 30 60 oluyor tamam çok güzel. Benim matematiğim gitti şu an. Ben saldım biraz. Her şeyim gitti.
<laughs> Böyle bu kadar.
Yarın toparlayacağız. Ve yarın denemem var benim. Ona rağmen geldim.
Benim de <laughs> TYT, AYT mi?
Özenti ya.
TYT.
Evet, TYT. Aha anne.
Bak al işte bu özentilik. Ben Aziye teyze geldi bizi almaya. Görüşürüz.
Buraya, buraya, buraya.
Sen nereye gidiyorsun? <laughs> Arabayı koydu gidiyor. Çok iyi ya. Ben niye öne geçiyorum? Geç. Yanına geçelim.
Değil ki.